Ha? Cihaz abi iki yüz yirmi iki abone.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs>
elli like.
Arkadaşlar bu kamera şakası mı?
Evet, ben girişte adam gibi söyledim değil mi arkadaşlar? iki yüz yirmi iki aboneyim, elli like olduk. Vay canına, işte dört saatte Instagram'da falan da paylaştım bu videonun giriş kısmını. Yani ama ben bu videonun bu kısmını çekene kadar ne olduysa abone iki yüz yirmi bire düştü, like da kırk dokuza. Şimdi o like'ı çeken ve abonelikten çıkan arkadaş. Madem çıkacaktın, niye oluyorsun? Niye oluyor?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan! Sakin ol oğlum.
Allah'tan daha iki yüz abonenin altına düşmedik. Eğer iki yüz abonenin altına düşersem ciddi ciddi söylüyorum, Cihaz abiye elveda diyebilirsiniz. Ne zaman ki iki yüz abonenin altına düşüp yüz doksan dokuz, o zaman Cihaz abiye elveda dersiniz. Arkadaşlar ben bu kanalı yedi aydır yürütüyorum. dördüncü ayımızda yüz abone oldum. yedinci ayda iki yüz yirmi iki değil yirmi bir. Tabii bu emeklerin de bir karşılığı olması lazım değil mi? Ama oldu. Yani o bir abone de çıkmasaydı iyi olurdu ama niye? İşte. İnşallah iki yüzün altına inmem. İnşallah daha büyük yerlere geliriz. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni yüz abone yaptınız, iki yüz abone yaptınız. Bakalım bir sonraki hedef üç yüz elli. Bakalım üç yüz elliye şöyle bir yarın da bir video yükleyeyim bakalım dört saatte bir üç yüz elli olur mu?
Yok amına.
Şaka yaptım, latife yaptım ya, Allah Allah. Olmayız. Yani yavaş yavaş bile olsa bakalım hedefimize kaç ayda ulaşacağız. Yani eh, neyse. Sağlıcakla kalın. İyi ki varsınız. Yani evet, kuru teşekkürlerle olmuyor bunlar ama yakında çekilişler mekilişler gelir. Böyle olmayacak tabii ki de, bu düzen böyle gitmeyecek. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.